Şimdi bir de Selahattin Demirtaş'ın durumu ne olacak? Bununla ilgili bir zihinlerde soru işareti var. Şimdi böyle bir süreçten sonra acaba Demirtaş bırakılır mı? DEM Partililerden bir açıklama yok henüz ama bununla ilgili konuşan AK Partili bir isim oldu. İstanbul Milletvekili Nazmi Ekinci Rudaw'a konuştu. Bakın Demirtaş'la ilgili önümüzdeki süreçte atılacak adımlara dair nasıl bir tahminde bulunuyor?
Kan davaları yaşanır. Sonra barış masasına oturulur ve barış yapılır. O barışın gerekleri yerine getirilir. Şimdi burada da buna benzer bir durum var. Artık örgüt silah bırakmayı, kendisini feshetme kararı aldı. Türkiye'de terörsüz bir Türkiye oluşumunu sağlamak ve demokratik bir toplum inşasını sağlamak için bu kararı aldı. Bu kararı aldıktan sonra yani kan davası artık bitti. Bundan sonra bunun gereklileri yerine getirilecek. Bunun en baştaki şeyi bir söylediğim gibi anayasa meselesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi merkezde yapılacak olan çalışmalar. Akabinde yapılan anayasanın ki bir takım değişiklikler yapıldığında daha önce suç sayılan bir takım şeyler artık bundan sonra suç değil. Yani kişi kendi yanlışından vazgeçince sen hala o yanlışta duruyorsun şeklinde muamele etmenin anlamı yok. Bu dünyanın hiçbir yerinde olmamıştır, olmaz da. Akılsız ve mantıksız kişilerin yapacağı bir şeydir. O anlamda bundan sonraki süreçte Selahattin Demirtaş bugüne kadar hangi suçlardan ceza aldığı, bugünkü oluşan konjüktürde o günkü şartlar ortadan kalktığı için Selahattin Demirtaş hala o suçlu muamelesini yapmak doğru olmaz. Ki kendisi de sürecin başından sonra destek olduğunu defalarca açıkladı ve bundan sonraki süreçte de buna katkı sağlayacağını düşündüğüm kişilerden birisidir Türkiye siyasetinde. Siyasete dönüş de yapabilir, siyasete aktör de olabilir.